Değerli Sabancı Medya takipçileri, hepinize e, yani ılık diyelim bir aydın akşamından e, iyi akşamlar diliyoruz. E, Muhtarım Sensin programında bu akşamki konuğum e, Mimar Sinan Mahallesi, yani Aydın Efeler Mimar Sinan Mahallesi muhtarı, muhtar adayı Altan Ak. Altancığım hoş geldin.
Hoş bulduk Selim Bey. Merhabalar.
Merhaba, e, hayırlı uğurlu olsun diyelim ilk önce senin için.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, şimdi muhtarlarımıza hani bir ses olalım istedik. Sağ olsun e, Altan da kabul etti, geldi buraya. Ee, şimdi onunla biraz sohbet edelim. Mimar Sinan Mahallesi'nin varsa derdini dinleyelim. <laughs> Ne var ne yok diye. Onları yapacağım. Şimdi Altancığım yani e, nasıl oldu bu muhtarlık işi? E, nasıl, nereden çıktı e, ekibinle beraber?
Selim Bey, e, öncelikle programınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
E, ismim Altan Ak. bin dokuz yüz seksen Aydın doğumluyum. Evliyim, üç çocuk babasıyım. on yedi yıldır Mimar Sinan Mahallemizde ikamet etmekteyim. Şimdi e, bu muhtarlık e, nasıl aday oldunuz diye sordunuz şimdi. Şimdi şöyle, e, ben kendim aktif bir insanım. Hizmet etmeyi çok seviyorum. Muhtarlık, e, geçen dönemde ben mahallemizden muhtar adayı olmuştum. E, güzel tepkiler aldım mahalle sakinlerimizden. İyi bir oy aldık. E, bu dönem yine bir aday oldum. E, yani ben hizmet etmeyi seviyorum. Gerçekten e, çıktım sokağa, baktım orada bir örnek vereyim, turunç ağacı devrilmiş mahallemde. Yani e, onu ben oradan yerine e, adapte edene kadar, yani şey yap, e, işlemi bitirene kadar, yani onu yapmazsam kendimi bir şey hissederim, eksiklik hissederim.
Rahat etmiyor yani.
Etmiyorum, rahat etmiyorum Selim Bey.
Mahallede arıza çıktı mı rahat olmuyor yani.
Yani ben şöyle görüyorum Selim Bey. E, Kendi penceremden kendi evim gibi görüyorum Mimar Sinan Mahallesi'ni.
Evet.
Yani bütün Mimar Sinan'ın etrafını, şimdi mahalleye de iyi hakimim. E, kendim dekorasyon, tadilat işi yapıyorum. Yani bütün siteleri biliyorum. Yani e, nerede kaç tane dükkan var, güzel bir hakimiyetim var. Bugün mahallemizde beş tane eczanemiz var. Mesela örnek vereyim.
Evet.
Gerçekten bunu çalışmadan biliyorum. Çünkü geziyorum, dolaşıyorum. Boşluğum oldum, ben mahallemde dolaşıyorum. Yani bu e, mahallemizde eksiğimizi, gediğimizi gidermek için aday oldum.
Şimdi e, Altancığım sen Mimar Sinan Mahallesi'nde eksik gedik dedin de hani şimdi seyircilerimiz de hani aydınlı seyircilerimiz en azından bilir bunu.
Evet, evet, evet,
Mimar Sinan Mahallesi bizim Beverly Hills mahallemiz yani. Böyle yollar, asfalt, e, çevre düzenlemeleri tamam, e, yatırım da yapıyor belediye o taraflara.
evet, evet, evet Selim Bey.
Ama inşaatlar da devam ediyor bu arada.
Evet, yani evet.
E, Gördüğümüz kadarıyla yapılanma da devam ediyor.
Açıdan polis okulu
Evet, orada ben de görüyorum gelir geçerken. Dolayısıyla hani orada da iş çok çıkar. Büyük ihtimalle.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Şimdi e, Mimar Sinan Mahallesi. Hani şimdi sen geziyorsun sonuç itibariyle.
Evet.
Yani insanlardan diyorsun ki ne yapalım? Yani bunları konuşuyorsundur muhtemelen.
Evet. Konuşuyoruz.
Mesela sana ne diyorlar? Hani ya hani sen muhtar olursan ilk önce şu sorunla ilgilen. Yani şöyle bir derdimiz var, bununla alakadar ol.
Evet.
Böyle neler söylüyor insanlar?
Evet. Selim Bey, şimdi e, biz e, eşimle mahalle sakinlerimizi ziyaret ediyoruz. Ev ev dolaşıyoruz. Teveccühleri, tepkileri bizimle alakalı çok olumlu.
Evet.
Yani hepsi, şimdi geçen bir bayan öğretmenimiz vardı, mahalle sakinimiz. E, cadde üç kilometre, benim çocuğuma dedi, burada araba çarpıyordu Altan Bey dedi. Yani e, lütfen dedi, seçilirseniz dedi, buraya bir kasis istiyorum sizden dedi. Hay hay ablacığım, ne demek dedim ya. Ben dedim gerekirse e, belediye, karayolları irtibat halinde olacağım. Kasisi hangi e, belediye mi ilgileniyor e, karayolları olmadı. Yani biraz esprili olacak ama kendim inşaat sektöründeyim. Oraya çimento dökerim, gene kasis yaparım dedim. Ablam sağ olsun e, çok olumlu karşıladı. Oradan e, gene bir başka konu. Yani mahallemiz istekleri e, bir iki tane parkımız var. Şimdi parkların hepsi de şey yapmayalım. E, kötülemeyelim. Burada şimdi Aydem olsun, belediye olsun, karayolları olsun, parklar ilgilenen. Işıklarında sorunlar var. iki üç tane parkımızın. Ama uzun süreli. Yani e, ablamız e, yan yana parkla. Yani altı aydır burada mesela icabında e, karanlık veya bir şey. Biraz sote yerde parklarımız. Onların takibini güzel yapacağız. Yani e, ondan sonra bir konumuz daha var e, Selim Bey.
Burada sokak hayvanlarımız, başıboş sokak hayvanlarımız belli bir noktalarda var. Pardon.
Bir şey söyleyeceğim. Altan, iyi ki açtın o konuyu.
Selim. Evet.
Hani geçen geçtiğimiz dedim ben bir müddet oldu bana. Bir arkadaş görüntü attı bana. Dedi bunlar dedi Mimar Sinan Mahallesi'nden dedi.
Evet. Evet.
Orada biliyorsun arazi boş olduğu için bazı boş araziler de olduğu için <laughs> evet.
Bizim otopark bölümünde bir tane üç katlı evlerin olduğu yerlerde var.
Orada evli olduğu yerde e, orada bir görüntü o kadar çok sokak köpeği var ki tamam mı? Şimdi e, ben ben bunu aynı şekilde e, şeyde Zeybek Mahallesi'nde de gördüm.
Evet.
Mimar Sinan'da da görünce bunu iyi getirdi.
Evet. Evet.
Mesela bu konuda var mı bir düşünce? Mahalle sakinleri ne diyor?
Var, bizim düşüncemiz var. Şimdi e, iki taraflı e, iki taraflı derken hayvanseverleri ve mahalle halkını düşürerekten. Şimdi ben bir olaya tanık oldum Selim Bey. Kısaca onu anlatayım.
Tabii lütfen.
Bisikletle genç çocuk on üç on dört yaşlarında gidiyor. E, bizim bu Özenpide'nin olduğu cadde var. Dükkanların çok olduğu Efekent Bulvarı.
Hı hı. Hı.
E, köpek hani hayvancağız bisikletle giden çocuğun arkasından ceketinden asıldı. Çocuk düştü. Bir üzüldüm, bir üzüldüm. Hani Selim Bey şimdi e, burada biz neler yapmayı düşünüyoruz? Gerekirse belediye ile e, iletişime geçip bu hayvanların toplanmasını, aşılarının takip edilmesini e, takipçisi olacağız. Yani burada hayvana zarar vermeyeceğiz. Toplayacağız bunların bir bar, barınağa götürülecek aşıları. Yani orada çocuk evet kısırlaştırması gerekiyorsa yani gerekli mercilerden işin sonuna kadar takipçisi olacağım.
Kısırlaştırılması gerekirse bunun gibi.
İnanın e, ki sonuna, sonuçta, sonuca da varacağız yani bunda.
Onu sonuçta ya ben ben mahalle muhtarlarının bu konuda çok dertli olduğunu biliyorum.
Evet. Yani büyük şeylerin birisi o. Evet. Evet. Evet.
Bunlarda da girişimde bulunuyorlar. Tamam mı?
Evet Selim Bey.
Ama tabii nerede tıkanıklık var? İnşallah aşarsınız yani bu konuda.
İnşallah, inşallah e, o da e, bir sorun. Onu da çözeceğiz. Yani e, ondan sonra
Ben şunu sorayım. Şimdi kamuoyunda tartışma oluyor.
evet,
Altan yani hani ben de biz de takip ediyoruz sonuç itibariyle. Efendim noterlerle muhtarlık kaldırılsın. Tamam.
evet.
Ya ben ben şimdi ben, ben de kendi adıma katılmayacağım.
Ben katılmıyorum. Ben katılmıyorum Selim Bey. Evet,
Çünkü ben e, habere gittiğim zaman köylere yani tarım haberlerini yapıyoruz ya.
evet.
Gittiğim zaman ilk bulduğum insan muhtar benim.
Muhtar.
Değil mi? Muhtarım selam aleyküm diyor.
Bir inanın kaç tane site var, kaç ev var, kaç oy mesela e, biraz önce dedim ya ben e, nerede dükkan, eczane hepsini biliyorum.
Evet.
Ki burada mesela gerekli merciler muhtara direkt soruyor.
Ya tabii mutlaka. Ya mesela şöyle değil.
Evet.
<laughs> Şey geliyor.
Köp.
E, P T T'den icralar geliyor.
Evet.
Yani Türk tebrik ederim.
Evet.
Buraya geldim.
Evet.
Muhtar. Ondan sonra orada kalıp köyü oluyor yani.
Evet. Evet.
Şimdi bunun için bile muhtarlık kalmak durumunda.
Şimdi o tebliğ vatandaşımıza, mahalle sakinimize ulaşmadığı zaman haberi yok, ceza yiyor.
Evet.
Yazık günah değil mi?
Ya sorun oluyor tabii yani.
Evet, sorun oluyor.
Sorun. O konuda çok önemli bir görev var bence.
Evet. Biz e, seçilirsek, muhtarlığı kazanırsak mahalle sakinlerimizin teveccühüyle bunları çok sıkı takipçisi olacağız. Örnek vereyim. Bir vatandaşımıza Gelmiş tebligat. Aradık ulaşamadı. O geldi ulaşamadı. Kaç tane gelmiş bugün muhtarlığı tebligat? on beş tane. Arayacağım birebir. Gerekirse ayaklarını götüreceğim geleceğim. Yani bizim görevimiz orada oturmak değil. Mahallede ne sorun var? Sonuna kadar ilgilenmek.
Tabii. Ya şöyle e, bir şey diyeyim sana. Şimdi bak, e, hani enflasyon ne dersin bana?
Evet.
Ben muhtarlık adaylarında enflasyon var diyeceğim. Yani benim kendi mahallemde benim bildiğim on bir tane muhtar adayı var.
Evet.
Şimdi rakamı duymadığımızda geliyorlar sağ şimdi yazıyor onlar da. Hepsi
Saygı duymak lazım.
haklı.
Aynı.
Hiçbir lafım yok.
Kolay değil Selim Bey.
Evet yani
Ben geçen dönemde aday oldum. Mimar Sinan Mahallesi'nde.
Yani alan geniş, ev çok, yani hane çok.
Evet. Evet.
Dolayısıyla tek tek kapıyı çalman gerekiyor.
Evet.
İnsanlar istiyor. Hani biz gelin, görünün. Sonra demesinler yani hani ya kardeşim ben demem.
Evet.
Gelen adama da gelmedin demem yani.
Evet.
Şimdi bak muhtarlıkta bir şey var. Ya köyde bile yani köylerde bile benim bildiğim bazı köyler var. Yarış olacak yani.
Geçen dönem lafınızı kesiyorum. sekiz adaydık iki bin on dokuzda yerel seçimlerde.
Bu sene bu sefer
Şu an itibariyle e, dört aday, üç baya bir ben varım Selim Bey.
hayırlı uğurlu olsun yani.
Hakkımızda hayırlısı.
Hayırlısı hepsi hakkında hayırlısı.
Diğer arkadaşlarıma da saygı duyuyorum.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Allah hani kolay değil. Hakkımızda hayırlısı.
Hayırlısı olsun. Şimdi şöyle bir şey var bak Altan.
Evet.
Ee, şimdi biliyorsun e, Cumhurbaşkanımız açıkladı. Muhtarlarımıza dedi asgari ücret verelim.
Evet.
Tamam mı? Ee, şimdi on yedi bin iki lira. Şimdi buna doğru da giden olabilir. Yani ben seni biliyorum az çok da.
Evet.
Yani bunu da senden duyarım yani.
Evet.
Şimdi e, işte muhtar oturuyor, ne yapıyor, ediyor. Arkadaşlar gele, yeri geldiğinde öyle bir işlevi oluyor ki muhtarın.
Evet.
Ben şaşırırsınız yani. Çünkü biz rastlıyoruz.
Ben oturmayı seven birisi de değilim itibariyle.
Evet. Yani biz seninle o kadar biliyorum.
Evet. Evet.
Şimdi maaş alacaksın.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bu, bu- e, iht- hani iht- aman ihtiyar heyetine gitti yani. Hani benim de eskiden böyle ihtiyar heyeti denirdi.
Evet.
Tamam mı? E, ya hani şeylerde vardı ya köylerde ihtiyar heyeti diye.
Köylerde ihtiyaç azayı.
E, şimdi ağza artık yani oldu onlar.
Evet.
E, bir yerde senin de meclisin yani sonuç itibariyle.
Evet.
Şimdi bir maaş alacaksın.
Evet.
Tamam mı? Ya onu hak ettin de bunu hak etmedin de tartışmalar oluyor. Sadece senin özelinde söylemiyorum.
Doğru.
Bütün geneli için söylüyorum.
Evet.
Tamam. Hani şimdi ne yapacağım bu maaşı sen?
Selim Bey, e, güzel bir soru sordunuz. Şimdi e, reklam olarak söylemiyorum. Açıkça konuşayım. E, iki tane üniversite öğrencimiz kıza yani kendimce o maaşın içinden burs vermeyi düşünüyorum.
Evet.
Düşünüyorum değil, vereceğim zaten.
Mahalleden. Mahalle.
Mahallemden.
Tamam.
Mahallemden araştıracağım. Ee, Allah nasip ederse kazanırsam iyice araştıracağım. Gerçekten ihtiyaç sahibi iki tane, benim kızım da üniversite okuyor.
Evet.
Bolu İzzet Baysal Üniversitesi'nde. İki tane üniversite öğrencisine tabii bakacağım. E, maddi durumları çok iyi olmayan iki öğrenci bulacağız. Bizim bir de araştırma ekibimiz var mahallede.
Tamam. Çok iyi.
Araştırma ekibimiz var. Yani Mimar Sinan Mahallesi çok Aydın'ın en güzel mahallesi. Yani mahallemle gurur duyuyorum. En güzel mahallesi.
E, üst düzey gelir seviyesi yüksek gözüküyor. Mesela ben Mimar Sinan'da oturuyorum diyeyim. O zengin mahallesinde oturuyor. Değil. Şimdi orada gerçekten de geçen biz bir kapıyı çaldık. Yani kadın açtı. Eşinden ayrılmış iki tane küçük çocuğuyla asgari ücretle çalışıyor. Aytek sitesinde oturuyor. Yani bunu söyleyeyim ben. Aytek sitesinde oturuyor. Yani kadın anlattı dolu dolu. Vallahi var ya ağlayasım geldi Selim Bey orada. Böyle ihtiyaç sahiplerini araştıracağız, bulacağız. Yani eee, gelen muhtarlığa yardımlarımızı da gerçekten ihtiyaç sahiplerini dağıtacağız. Ama mahallemden olacak. Mahallemden. E, gerekirse onun e, maddi düzeyi zayıf. Ona bir değil iki vereceğiz.
Tamam.
Kalkınsın diye. Kapıcı arkadaşlarımız var. Durumları iyi olmayanlar. Onlara eşit bir şekilde dağıtacağım gelen yardımlarımızı. Yani bu benim için çok önemli. Hatta geçen bir abimizle konuştuk. Onu da ben e, dedim ki abi yardım dağıtım ekibimizde seni de görmek istiyorum. Bizim aza heyetimiz var. Böyle e, bir de gönüllü e, ekibimiz var dışarıdan.
Hı hı.
Allah razı olsun. Böyle bir çalışmamız olacak. Özellikle o iki tane öğrenciye burs vereceğim ben.
Tamam. Şimdi e, Altancığım sen bunu söyledin.
Onun da kararı kesin.
Ben buradan da değerli muhtarlarımıza Aydın'da ya, Efeler için yapayım o zaman ya, tamam mı?
Evet. Evet.
Lütfen şimdi bu konuları açıklayın.
Evet.
Yok ben gizli yapacağım da yok arkadaş. Bunu açıklayın. Bak, bir üniversite öğrencisi için yüz liranın ne demek olduğunu bilemezsiniz.
Evet. Ben burada Selim Bey reklam için söylemiyorum. Her ay mak hayır, hayır, her ay makbuzlarımı, makbuzlarımı yükleyeceğim.
Ya reklam için
Kazandım, nasip oldu. beş yıl sonra makbuzları buyurun Altan Bey gene canlı yayında resmen açıklayabiliriz.
o zaman ya şey yap bari sen de hani muhtar olarak üç ayda bir çık canlı yayına, tamam mı?
Ben de her şey şeffaf. Evet. Evet. Olur.
Ben hesabımı veriyorum arkadaşlar. Onu yap yani. Siyasi bir tane
Evet. Şimdi bir onu da yaparım. Evet.
Çünkü bakın e, şimdi burada Altan'ın söylediğini niye çok önemsiyorum? Çünkü biz Altan'la konuştuk. Ben böyle böyle onu sordum zaten.
Evet.
Niye? Arkadaş bakın yapıyor olabilirsiniz. Bunlar örnek olan şeyler.
Evet.
Bunlar buradan çıkar, Türkiye'ye örnek olur. İki tane öğrencimizi kurtarırız. Ülkemiz için büyük faydası olur. O insanlar da bu ülkede bu yaşadıklarına evet bize de sahip çıkan insanlar var diye mutlu olurlar. Ülkesi için, milleti için çalışırlar.
Evet.
Böyle küçük şeylere, yani bunlar küçük şeylerdir ama çok büyük anlamı vardır. Onun için istedim yani, anlatmak istemedi adam kendi de ben sordum yani.
Evet.
Onun için diyorum.
Şimdi Selim Bey, e, ben iki tane öğrenciye burs vereceğim. Şimdi e, sektörle, inşaat sektöründe çalıştığım için mahallemizde mesela orada polis okulu tarafı devam ediyor.
Ya nasıl gidiyor inşaatlar orada bu arada?
Villalar imara çıktı.
Bir şey sor, soracağım sana.
Başka bir yere varacaktım konuyu.
Tamam, tamam, o zaman ben sana sorayım.
Yani tamam. E, burs olayında mahallemizde şimdi üst düzey insanlarımız var. E, Astim Organize'de, Umul Organize'de, fabrika.
Hı hı.
Beni kırmayacak insanımız da var. Bir iki tanesinden söz aldım zaten bursla ilgili, ihtiyaç sahibiyle ilgili.
Hı.
Yani o şekilde de çalışmalarımız olacak.
Ya, olacak. O da güzel bir şey.
Evet.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Ee, zannedersem Turgut Özal Bulvarı, biliyorsun sizin oradan polis okulunun önünden geçiyor.
Evet.
Demir yolundan geçip şeye bağlanıyor.
Evet.
Ee, hani a- ana yola e, bağlanıyor.
Ana yola bağlanıyor.
Bak evet.
İskarpinin olduğu tarafa. Evet.
Şimdi e, hani D S N'nin önüne çıkıyor yol yani.
D S'nin önüne çıkıyor.
Şimdi o yol evet, evet.
İleride. İncirliova'ya dönen karşıda.
Şimdi biz oraya geçen haber yaptık. Tamam mı? Orada biliyorsun elektrik direği var, bilmem ne var.
Evet.
Bu tabii seni aşan bir konudur.
Evet.
Ama mahallenin sınırları içinde olduğu için e, seni de ilgilendirir.
Evet.
Ben hasreten senden rica ediyorum. Eğer ki muhtar olursan bu konuda kim ne yapması gerekiyorsa çenez, müracaat et.
Evet. Evet.
Sonuçta muhtar olarak hani sizin işiniz de zor.
Mahallenin eksiğini biz onlara bildireceğiz.
Şimdi bak.
Belediyeye, valiliğe. Benim görevim köprü orada Selim Bey.
Evet.
Eksiğim geçen dediğiniz yerden yani e, İncirliova tarafından geliyordum. Oradan girdim. Giriş Mimar Sinan'a. İki metrede bir çukurlar. Mimar Sinan Mahallesi'ne hiç yakışmıyor.
Yakışmıyor bence de yani.
Yakışmıyor. Ben onu fark
Bence de. O yol açılsa da çok rahatlayacak ortalık.
Evet. Evet.
Ama ha inşaat var, ondan mı olmuyor? Bir başka, çünkü geniş de orası.
Geniş.
Bulvar olduğu için bayağı da geniş.
Geniş. Geniş.
E, yapılırsa hakikaten tadından yenilmez.
Takipçisi olacağım.
E, Vallahi yani ben hakikaten onu rica ediyorum.
Takipçisi. Evet.
Yaparsak hep beraber gidelim. Evet, burayı da yaptık, açtık arkadaşlarız.
Evet.
E, Geçer gideriz. Şimdi Altancığım çok sağ ol. Yani ben muhtarlığı, muhtarları böyle heh,
Bir konu daha var. Ee, Selim Bey. Ee, şimdi mahallemizde gençlerimizin sporla ilgilenmesini istiyorum.
çok önemli.
Çok önemli. Gençler hani kötü alışkanlıklara bulaşmasınlar. Spor onun için gerekli e, mercilerle üç beş büyüklerimiz var, çalışmalarımız var, güzel bir projemiz var. Bunu da ileride bir sürpriz olarak Mimar Sinan Mahallesi'ne sunacağız. Ekip olarak da teşekkür ederim.
Tamam, Allah kolaylık versin yani.
İnşallah hayırlısı.
Şimdi muhtarım, şimdi Allah yolunuzu açık etsin. Bütün muhtar adaylarımıza başarılar diliyorum.
Amin. Amin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Muhtarlarımızın işinin zor olduğunu ben kendim görmüş bir insanım. Onun için muhtarlarımız siyasetin dışında kalsınlar bir.
Evet.
Siz gerçekten e, vatandaşla kurumlar arasındaki önemli köprü vazifenizi görün. E, ama lütfen bu kurumlar da muhtarlarımızı sıkıştırmayın. Onlar da işlerini yapsınlar. Böyle işler güzel güzel gitsin. Benim hakikaten talebim budur.
Evet.
E, çünkü muhtarlar hakikaten çok önemli bir işlevi görüyorlar halen de.
Evet. Evet.
Onun için ben hani yok muhtarlar kalksın para alıyorlar mı? Alsın arkadaş, helal olsun. Ama işini yapsın yani.
Evet.
Mahalledeki derdi anlatsın yani.
Aynen.
Ya da bir sevinç varsa paylaşsın yani.
Evet.
Öyle işler bunlar. Önemli konular yani.
Biz acımızla da sevincimizle de mahalle halkımızla beraberiz.
İnşallah e, Altancığım çok sağ ol.
İnşallah.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Geldin burada.
Yani Beverly Hills Mahallesi'ni anlattık ama bak orada bile sorun var yani.
Evet.
Onun için Allah kolaylık versin. Başarılar diliyorum sana seçimde.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Mahalle sakinlerime. Sevgili Mimar Sinan Mahallesi sakinleri, e, desteklerinizi bekliyorum. Her şey inşallah hakkımızda hayırlısı. Mahallemizi ben değil, hep birlikte yöneteceğiz.
Şu şeyi de alalım, e, görseli de alalım.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
E, bütün e, arkadaşlarımızın olduğu. Evet, e, ekibi de burada.
Evet. Ağda heyetimiz, ekibimiz, evet. Hepsi birbirinde değerli arkadaşlarımız. Hepsi çalışkan, özverili, mahalleye hakim. Çok e, değerli ağza heyetimiz var.
Güzel bir ekip kurdun yani.
Aynen öyle.
Peki, başarılar diliyorum Altancığım sana.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah yolunu açık etsin.
Mimar Sinan Mahallesi sakinlerime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, e, değerli Sabancı Medya takipçileri, bugün MUHTARIM SENSİN programında misafirim Altan Ak, Mimar Sinan Mahallesi Muhtar Adayı. Kendisine çok teşekkür ediyorum tekrar geldiği için. Başka bir MUHTARIM SENSİN programında görüşmek üzere. Hoşça